Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Volkan Demirel'in üçüncü kez anne olan eşi Zeynep Sever Demirel sosyal medya hesabından son doğumunu anlattı. beş saat sancı çektiğini söyleyen ve yirmi beş kilo aldığını belirten Zeynep Sever Demirel, "Ben ikinci doğumumu evde yirmi dakikada yapmış kadınım. Bunu beş dakikada doğurur çıkartırım" diye böbürlenen anasına beş saat sancı çektirerek yine çok büyük konuştun dedirtti. Açıklamasını yaptı. Minik Yasmin'in birbirinden güzel fotoğraflarını paylaşan Zeynep Demirel ve ailesine de bir maşallah diyelim. Magazin basınını çalkalayan bir aşk iddiasından bahsetmiştik sizlere. Gökhan Özoğuz ve Farah Zeynep Abdullah. iki bin on iki yılında Melis Ülken'le dünya evine giren ve üç çocuk babası olan Gökhan Özoğuz geçtiğimiz ay on üç yıllık evliliğini tek celsede bitirmişti. Boşanma haberlerinin ardından günler sonra adı Farah Zeynep Abdullah'la aşk dedikodularına karışan Gökhan Özoğuz'dan açıklama geldi. Özoğuz, haklarında çıkan haberlerle ilgili sosyal medya hesabından "Yeni film projemiz var, ormantik komedi. Haberi yapan arkadaş senarist olmuş, Farah'a rol vermiş gibi. Ne alaka yahu?" yanıtını vererek iddialarında önünü kapatmış oldu. Bilirsiniz ki başına gelmeyen kalmadı dediğimiz bir dizimiz vardı. Şakir Paşa ailesi, mucizeler ve skandallar. Şimdi dizinin başına gelenleri anlatacağım.
Büyükada'da bulunan ve çekimlerinin yapıldığı köşkte yangın çıkmasıyla çekimlere bir süre ara verilmişti. Ardından RTÜK manevi değerlere, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı bulunarak yüzde üç idari para cezası ve üç kez de program durdurma cezası almıştı. Şimdi de ailenin açtığı davayla birlikte program durdurma cezası almış, YouTube'daki tüm bölümleri de silinmişti.
Yorulduk değil mi? Çok şükür ki dizinin yapım şirketiyle aile ve ailenin avukatı Aydın Kurban arasında gerçekleşen görüşmeler sonucunda taraflar anlaşmaya vardı. Aile üyeleri açtıkları davadan feragat ettiklerini mahkemeye bildirdi. Böylece dizinin yayınına ve çekimlerine ilişkin getirilen yasaklar kaldırıldı. İnşallah yeni bölüm yayınlanana kadar bir olay gelişmez diyor. sekizinci bölümü heyecanla bekliyoruz. Müzik dünyasının özgün ve kendine has karakterlerinden biri olan Yıldız Tilbe geçtiğimiz günlerde saç boyası sebebiyle yüzünde oluşan yaraları paylaşmıştı hatırlarsanız. Yaralarını kapatmak için farklı yöntemler deneyen Tilbe bu kez de konserindeki haliyle şaşırttı. Yaralarına renkli stickerlar yapıştıran Tilbe'nin hayatındaki sorunlara bulduğu çözümler yüzleri gülümsetti. Oyuncu Nilsu Berfin Aktaş'la yaşadığı aşkla magazin gündeminde adından söz ettiren rap şarkıcısı Blok üç adıyla tanınan Hakan Aydın yeni bir ilişkiye başladı. Modellik yapan İrem Haznedar'la aşk yaşamaya başlayan Blok üç sevgilisiyle objektifine yansımış ve aşk iddialarını doğrulamıştı. Ayrıca İrem Haznedar'ın sosyal medya hesabından yaptığı bu paylaşımsa ilişkinin ciddiyetini konuşturdu. Ama ikilinin sosyal medya hesaplarından birbirlerini takip etmemeleri de dikkat çekti. Çok saçma. Sevgilisinin annesini takip ediyor ama sevgilisini takip etmiyor. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.